Yaş 35 Yolun yarısı eder Dante gibi ortasındayız ömrün Delikanlı çağımızdaki cevher Yalvarmak yakarmak nafile bugün Gözünün yaşına bakmadan gider Şakaklarıma kar mı yağdı? Ne var? Benim Allah'ım bu çizgili yüz? Ya gözler? Altındaki mor halkalar. Neden böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Zamanla nasıl değişiyor insan? Hangi resmime baksam ben değilim. Nerede o günler, o şevk, o heyecan? Bu, bu günler yüzde adam ben değilim. Yalandır kaygısız oldu. Yalan. Hayalmeyen şeylerden ilk aşkımız hatrası bile yabancı gelir Hayata beraber başladığımız Dostlarla da yollar ayrıldı bir bir Gittikçe artıyor yalnızlığımız Gökyüzünün başka rengi de varmış Geç fark ettim taşın sert olduğunu Su insanı boğar ateş yakarmış Her doğan günün bir dert olduğunu İnsan bu yaşa gelince anlarmış. Ayva sarınar kırmızı sonbahar. Her yıl biraz daha benimsediğim. Ne dönüp duruyor havada kuşlar. Nereden çıktı bu cenaze? Ölen kim? Bu kaçıncı bahçe gördüğüm tarım var. Neylersin? Ölüm herkesin başında. Uyudun, uyanamadın olacak. Kim bilir nerede? Nasıl? Kaç yaşında? Bir namazlık saltanatın olacak. Taht misali o musalla taşında.